Beyler selamünaleyküm. Bugün arkadaşımla vs atacağım.
Team match. Let's go.
Hadi başlayalım.
Bekle, bir şeyler kapatacağım. Güzel. Neyse de vurmayayım ya. Da vursam mı ya? Vurayım mı vurmayayım mı? Sen söyle. Vurayım.
Aga be. De. Sen öyle vursaydın.
Ben öyle vurdum.
Lan dur.
O adam ne yaptı? Dursana, benim bir şey kapanıyor.
Lan nasıl lan?
3 eksi.
Aynen 3 S.
İnanma.
Aynen.
İnanma. Sanki duymadı.
2 S attım bu arada.
3 S.
Aynen.
3 S atılmıyor dediğimde.
Aynen atılmıyor.
Atılmıyor.
Ya git marketten el al ya.
Ben
Lan ben de AVM deniyorum. Neyse başlıyorum ben.
Benim de jiroskop ta şeye gitti.
Harbiden başlıyorum ben.
Ülkenin. Sen oradan çıkacak mıydın ya?
Tabii oğlum. Senin orada pustuğunu bilmiyoruz mu?
Telefona bak ama. Aynen. Telefona bakıyor diyor, sen oradan çıkacak mıydın?
Aynen. Kanka bu hile ya.
Be careful. You're losing the game.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Haydi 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 haydi. Aynen kanka aynen. Oğlum sende hasar bug'ı var.
Bende değil mi?
Ha.
Sıkıyorum sıkıyorum işlemiyor ya.
Lan yürü git, ben sana sıkıyorum sıkıyorum işimi. Sen hilesin. Duvar arkası vurdun.
Yok.
Vallahi duvar arkası vurdun.
Yok kanka ne hilesi.
Ben sana bildiriyorum.
Ya, dur.